Efendim şekerim.
Zümrüt Sultan neredesin sen?
Bir şeyler atıştırıyorum hayatım. Sen doktordan çıktın mı? Her şey yolunda mı?
Bırak şimdi doktoru falan, başım fena halde dertte.
Ne oluyor? Beni korkutma. Bir şey mi var?
Şimdi telefonda anlatamam. Şu her zaman buluştuğumuz restoran var ya, oraya geçiyorum ben, sen de gel.
Oradayım hayatım zaten. Yemek yiyorum şu anda. Oh! Hoş geldin hayatım.
Hiç hoş gelmedim Zümrüt Sultan.
Görüyorum. Ee? Anlat bakalım. Telefonda da söylemedin.
Bittim ben. Yani bu sefer gerçekten bittim Zümrüt Sultan.
Kızıyorum ama. Yani böyle bilmece gibi konuşmayı bırak da ne oldu onu anlat.
Ben bu toprağı yok etmeye çalıştıkça gelip tekrar benim başıma bela olmayı nasıl başarıyor bilmiyorum gerçekten.
Nasıl?
Toprak bebeği aldırmamış anne.
Ne? Peki sen, sen nasıl öğrendin? Yani toprağı nerede gördün?
Jinekologta gördüm. Doktoruyla konuşa konuşa böyle gidiyorlardı. Elinde de bir ultrason kağıdı. Zannediyorum bu yeterince endişelenmek için bir sebep değil mi?
Çınar'a niye söylememiş peki? Çocuğu aldırdım dedi.
Ne bileyim ben anne, neler düşünüyor Allah bilir.
Bu hiç iyi olmadı. Necip Bey eğer bunu öğrenirse sana söylediği teklifi çekebilir. Ne de olsa o da torunu.
Hele bir de çocuğun erkek olduğunu öğrenirse hiç şansım kalmaz herhalde.
Erkek mi?
Şuna bak. Çınar kızın peşinden koşsun. Kız elini kolunu sallaya sallaya ortalıkta bebeğiyle birlikte dolaşsın. Biz de bir şeyler yapacağız diye uğraşalım Necip Bey'le.
Hayatım, yani yavaş ve emin adımlarla ilerliyor. Aklınca yani böyle şey davranıyor, sakin davranıyor.
Ya ne demez. Ya zaten ben böyle her şey yolunda gidiyor dediğim zaman her şey birden allak bullak olmuyor mu? Deli oluyorum ya bu işe.
Ortada bir şey yok daha Yeşim.
Ama biz böyle beklemeye devam edersek olacak Zümrüt Sultan.
Hayatım, bak böyle paniklersen kontrol elden kaçırırsın. O yüzden sakin ol. Mutlaka bir çözüm buluruz.
Neymiş o çözüm Zümrüt Sultan? Bana da söylesene, ben de öğreneyim ya.
O zaman öğren. Necip Bey'i hızlandırmanın tek yolu Çınar'ın başının dertte olduğunu ona inandırmaktır.
Çünkü ben hiç böyle bir şey yapmadım değil mi? Yani bin tane senaryo uydurup Necip Bey'i korkutmaya çalışmadım hiç. Ama işe yaradığını görüyoruz işte. İlerleyebildiğimiz alan bu kadar sadece.
O zaman konuşarak değil, bazı şeyleri göstererek yapacaksın hayatım.
Nasıl yapacağız onu?
Düşüneceğiz ve bulacağız. Mutlaka bir çözüm vardır.
Ne içiyorsun sen?
Her zaman gibi ilacım şekerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.